Yani hala hayatımın anlamını arıyorum diyen biri varsa nerelerde bocalıyor? Anlam arayışının dinamiklerine girelim mi o süreçte?
Bir danışanım geldi ve intiharın eşiğindeydi. Hayatın anlamı artık onun için bitmişti. Çocukları var, evli vesaire. Onunla çalışmamız gerekiyor çünkü şöyle ki uzun vadeden daha ziyade kısa vadede o insanın hayata tekrardan tutunabilmesi için acil bir şeyler yapılması gerekiyor. Burada tekrardan bir hayatın anlamı üzerine konuşmalarımıza geçtik. Çocukları vardı. Yani unuttu, onu hayata tutan şeyler her neyse o ip gibi düşünün. O ipleri tekrar bağlamak gibi, tekrardan bir düğüm atmak gibi düşünebiliriz aslında bunu. Çocukları üzerine konuştuk. Bunca yıllık yaşantısında nasıl hayatla baş etti? Onun için ne önemliydi? Neleri severdi? Yani onu yeniden canlandırabilmek adına hani bir çiçek gibi düşün. Çiçeği böyle bir süre sulamazsan yaprakları böyle düşmeye başlayacak, kurumaya başlayacak. Tam o sırada ona azar azar böyle bir su verdiğinde yeni baştan canlanmaya, zamanla kendini bulmaya başlıyor. Biz aslında EMDR tekniğinde de kullandığımız bir şey vardır. Pencere örneği. Yani kişilerin sorunlarla, sıkıntılarla baş edebilmesi için o pencere aralığını genişletebilmek ki daha fazla içeriye bir güneş girsin, hava girsin diye. Daha fazla sorunlarla da mücadele edebilmek diye. Bu yüzden değerlerimizi fark etmek, değerlerimizi artırabilmek, motivasyon kaynaklarımızı bulabilmek bizim aslında yaşamda biraz daha dik durmamızı, sorunlarla biraz daha baş edebilmemizi sağlıyor. Hayat daha anlamlı, değerli olmaya başladığında psikolojik sağlamlılığımız da artmaya başlıyor bizim.